Türkiye Cumhuriyetler kuruldu ve şu anda da özel Türk Cumhuriyetlerinin geleceğini konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ve gelecekte de olumlu şeyler göreceğimizi düşünüyorum. Hemen sözü size bırakıp çekileyim.
Evet, bir örnek de göstereyim ama Azerbaycan Türkiye ayrımcılığı yapmayacağım. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk Ahmet Şah Kacar'ı Ankara'ya davet etmişti. Hatta Osmanlı'yla akrabalıkla o Çaldıran'da yapılan bizim iki kardeş devletinin kavgasına son vermek istiyordu. Şimdi burada Kaçar Hanedanı'nın, yani Tehran, şimdiki İran denilen devletin aslında bizim devletimizdi. Bizi 25'te elimizden aldılar. Pehleviler tarafından. Yani İngiliz ihtilali diyebiliriz. Şimdi bu Kaçar Hanedanı'nın büyük elçiliğini Azerbaycan Halk Cumhuriyeti açmıştır. Ama size bir örnek göstereyim. Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahı Vahdettin Atatürk'e idam cezası verir ve sonra Vahdettin ne diyor biliyor musunuz? Eğer Atatürk dese ki, yani milli mücadele emrindeyim paşam kim derse onu geri çevireceksiniz, Atatürk'ün emrine gireceksiniz. Çünkü o neydi? Anadolu müfettişiydi. Yani burada biraz karışıklık var. Vahdettin bilinçli şekilde İngilizleri kandırarak Atatürk'ü milli mücadelede ona meşruluk kazandırdı. Çünkü Ankara Meclisi Lozan'a görüşmesine gitmişti. Bak bunu sormak istiyorum. Vahdettin'le Atatürk arasında yakınlık ne kadarıydı? Onu sormak istiyorum. Buyurun.
Çok özür dilerim. Soruyu bir daha tekrar eder misin?
Yani Vahdettin İngiliz yetkililerine derdi ki ben Atatürk'e idam cezası verdim ama Atatürk'ün aslında yaptıklarını engelleyemedi. Hatta orada bir emirde Nutuk'ta böyle söyler. Eğer Atatürk kim emrine girerse onun emrini yerine getireceksin. Yani milli mücadelede onun emriyle hareket edeceksin. O yüzden Ankara Meclisi'nin kurulmasını izin verdi Vahdettin ve hem de ki bu yetkililerin Lozan görüşmesine gitmesini sağladı. Çünkü padişah yetki ondaydı zaten. O zaman Anayasa yoktu.
Yok. Yok. Yok.
Yani burada ne diyeceksiniz? Burada bir karışıklık mı var?
Yok.
Bunun onayı mı var?
Onu sen nerede okudun bilmiyorum ama Vahdettin'in Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e verdiği tek bir yetki var. O da Karadeniz'e git. Karadeniz'de Pontus çetecilerini, Ermeni çetecilerini
Evet.
karşı Türk çetelerini sustur. Yani Türklerin Ermeni çetelerine ve Pontus çetelerine karşı gelmesini engelle. Tek verdiği yetki buydu. Başka bir yetki yok.
Yani orada Karabekir Paşa Kafkas Ordu Kumandanı olarak emrindeyim paşam demesinin kim talimat verdi? Bana kalırsa Vahdettin ya da Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak Paşa vermiştir. Bunun başka bir
Yahu Karabekir'le Atatürk saatlerce konuşuyor.
Evet.
Yani bütün plan, proje hepsi planlanıyor. Karabekir'i Atatürk ikna ediyor. Yani bu adamlarla bu iş olmaz. Biz vatanı bu şekilde kurtaramayız. Adamlar Sev Anlaşması demek bizim soyumuzun tamamen ortadan kalkması demek. Karabekir'i ikna ediyor ve Karabekir de diyor ki paşam diyor sizin diyor tespitleriniz doğrudur. Emrinizdeyim. Nokta. Bitti. Ki Karabekir Osmanlı Paşalığından Karabekir Osmanlı Paşalığından da istifa ediyor.
Yani burada padişahın talimatı olamaz diyorsun. Yani.
Bu kadar basit.
Evet. Yani hukuk sistemin sizde çok güçlü çalıştığını demeye çalışıyorum. Aslında Osmanlı'da bir hukuk sistemi vardı. Yani hilafet ayrıydı, saltanat ayrıydı, meclis ayrıydı. Yani sizde bir sistem zaten vardı. O Türklerden gelen bir sistemdi. Törede vardı. O yüzden Osmanlı'da çok kötümsermeyelim. Yani sistem olarak kötümsemeyelim.
Hayır, şimdi bir dakika. Osmanlı'da kötümserlik o mantıkta değilim ben. Şimdi Karabekir yani Osmanlı'dan ayrılıp Kuvayi Milliye'ye katılan tüm subaylar Osmanlı'nın çöktüğünü ve Osmanlı'nın devleti kurtaramayacağını gören komutanlar. Bu komutanların birçoğu da cumhuriyetçi zaten. Çünkü dünyada bir takım değişimlerin olduğunu görüyorlar. Dünya değişiyor ve Osmanlı eriyor. Dünyada bir uluslaşma kavramı var. Yani derebeylik sistemi bitmiş. Artık krallıklar bitmiş. Uluslaşmaya geçilmiş dünyada. Yani bir toprak üzerinde yaşayan tüm insanlar, bütün insanlar aynıdır. O devletin vatandaşıdır.
Evet.
Milletler Cemiyeti'nde şöyle bir kanun vardır. Eğer bir devlet ulus değil ise, yani bir ulus devleti yoksa tanımında, anayasasında bir ulus devleti değil ise, orada yaşayan insanlar ulus olmadığı için o topraklarda yaşayan insanlar farklı etniklere ayrılır ve kendi özgürlüklerini, bağımsızlıklarını ilan etme haklarına sahiptirler. Bugün Türkiye'de Pontusçular, bilmem ne, Türkiye'de bir sürü etnik var. Anayasayı değiştirelim talebinin tek nedeni de budur. Birleşmiş Milletler Kanunu'ndan yararlanacaklar.
Eğer anayasadaki ulus kavramını, Türk ulusu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran millete Türk milleti denir. Bunu ortadan kaldırabilirseler Birleşmiş Milletler yani NATO Türkiye'ye asker çıkartabilir. Türkiye'de biz şu etniyiz, bu etniyiz diyenlere devlet kurabilir. Şimdi anladın mı?
Evet.
Dönen dolabı.
Evet. Şimdi ben bir şey benim çok dikkatimi çeker. Mesela Kuvayi Milli Örgütü'nün Konya Kuvayi Milli Örgütü'nün Kafkas İslam Ordusu'nu kurması ve Azerbaycan'ı kurtarması ve 23 Nisan 1920'de Rusya Halk Komiserler Sovyeti, yani devrim yapan, Bolşevik devrim yapan Lenin aslen Kazan Türk'ü olduğu söylenti var. Voroşilov'un da Kıpçak Türk'ü söylenti var. Bunu beni ilgilendirmiyor. Ve burada Antanta devletleriyle ortak mücadele edelim bir şey var. Bazı Azerbaycan arkadaşları bunu izah edemiyorum. Siyaseti, diplomasini anlatamıyorum. Atatürk'ün Resulzade'nin kurduğu cumhuriyete asla bir şekilde itirazı veya zararı dokunmamıştır. Aksine Resulzade'nin kitabında yazmış ki sen bir kere yükselen bayrak bir daha inmez dedin. O bayrağı senin eline alıp Türkiye üzerinden kaldırdın. Sen inmez dedin, bu bayrak inmeyecek. Demek ki Resulzade'nin kurduğu cumhuriyetin devamıydı Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet. Bunu demeye çalışıyorum.
Hı.
Asla burada ihanet söz konusu değil. Resulzade Atatürk hiçbir zaman milletine ihanet etmemiştir diyorum. Buyurun.
Şimdi ben Azerbaycan'la ilgili pek yani aşağı yukarı hiç bir bilgiye sahip değilim. Yani bilmiyorum.
Evet.
Şimdi bir şey diyemem o konuda.
Yani Talat Paşa'nın ihaneti, Mustafa Süphü Paşa'nın ihaneti vardır. Komünist Partisi'ni kurmuştur. Atatürk zaten cezalarını da vermiştir. Komünist Partisi'ni kapatmıştır. Onu da söylemek zorundayım. Buyurun.
Ya benim Azerbaycan'la ilgili bir bilgim yok. O konuda bir şey söyleme hakkına sahip de değilim.
Yani siz televizyonlarda 27 Nisan 1920'de Rusya'nın Kızıl Ordusu'nun Azerbaycan'ı işgal ettiğini hiçbir televizyonunuz ben bildiğim kadarıyla dememiştir açık. Yani bu benim kanıma dokunan şey. Özellikle Atatürk'ü savunan Atatürkçüler bunu söylemesi gerekir. Buyurun. Yani sizin de söylemeniz doğal olur.
Şimdi
Buyurun.
Rusya'nın kalkıp da Azerbaycan'ı işgal ettiği dönemde bakmak lazım. Yani gazeteler yazdı mı, televizyonlarda geçti mi? Buna bakmak gerekiyor. Bilmiyorum.
Buna devrim dediler ya.
Gerçekten bilmiyorum.
70 yıl bize atalarımız, babalarımız sosyalist devrim dediler ya.
Buyur.
Lenin'in devriminden mi bahsediyorsun?
Azerbaycan'a müdahalesini sosyalist devrim gibi anlattılar.
Ama şimdi bir saniye arkadaş.
Babam da yani. Evet.
Şimdi ben o şeyi bilmiyorum ama eğer Azerbaycan'da yaşayan insanlar Rusya'nın devrim siyasetini benimseyip onları davet etmişseler, şimdi burada Türkiye ne yapabilir?
Asla suçlayamıyoruz onu. Orada Türkiye hiçbir şey yapamaz. Çünkü Türkiye'nin zaten durum ağırdı. Onun yardım alması gerek. Şimdiki deprem gibi yani. Yardım alması gerekirdi. O yardım da zaten verildi zaten. Doğal olarak verildi. Buhara Emirliği, Azerbaycan, Türkiye devletleri hepsi yardım etti.
Şu anda Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün Türk devletlerinin abisi konumunda.
Evet.
Yani sadece Azerbaycan değil, Balkan'daki Türkler, Orta Asya'daki Türk devletleri şu anda
Coğrafi olarak büyüksünüz tabii. 70 milyonsunuz. Nüfus olarak büyüksünüz. Evet.
dünyanın dört bir yanında mevcut bulunan Türkleri koruyup kollayan devlet de Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Şimdi yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu hale de kolay gelmedi. Tabii bunun çok ağır bedelleri de oldu. Siyasete girildiği zaman siyaset içerisinde uluslararası siyasette hatalar ister istemez olmak zorunda. Çünkü bilmediğin bir kavram. Osmanlı var, hünkâr var, orada şakşakçılar var. Sen sadece askersin. Uluslararası siyaseti bilmiyorsun ki. Yani adamı gönderiyorsun uluslararası bir ticari anlaşmaya. Adam ne olduğunu bilmiyor. Adam asker. Bak şöyle düşün. Çok basit, çok basit örnek vereceğim. 12 Eylül darbesi oluyor. Kenan Evren diyor ki ya diyor bu gıda olayları, yani insanların diyor alışveriş yapabilmesi, erzak falan bunları diyor halletmediniz mi? Orada albay diyor ki komutanım diyor ben askerim ya diyor. Ben ne bilirim diyor sivil işleri. Ben ne bilirim diyor.
20 Ocak kararları olmadı mı darbeden önce? O Özal'ın döneminde.
Şimdi bir saniye ben darbeden sonrasından konuşuyorum.
Evet. Evet.
Şu anda darbeden sonrası.
Ha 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 anladım.
Yani albay diyor ki komutanım diyor ben ne anlarım diyor sivil işlerden. Yani ben diyor bir ülkeye gidip de diyor o ülkede diyor ticari anlaşma ben anlamam ki ondan diyor.
Hı, doğru.
Ne yapıyor Kenan Evren? Hemen diyor valileri çağırın bana. Valilere kesin emir veriyor. Hemen diyor uluslararası ticaret işlerini bilen, uluslararası işleri bilen diyor. Kim varsa diyor sivillerden toplayın. Ve hepsini diyor yetkilendirin. Yani asker bazı şeyleri sivil sistemdeki bazı işleri bilmez asker.
Evet. Şimdi
Ki biz bunu bir de şöyle düşünelim.
hı hı,
Cumhuriyet ilan ediliyor. Asker kökenliler devletin çok özür dilerim siyasi boyutuna geçiyor.
hı hı.
Bu adamlar uluslararası alana çıktığı zaman o kadar basit değil.
Çünkü tecrübe yok. Bir devlet tecrübesi yok.
Şimdi bakın bizim bazen diyorsunuz ya başkanlık sistemi kötü bir şey vesaire. Bakın biz de yarı başkanlık sistemi diyebiliriz. Çünkü 92'de Azerbaycan'da darbe olduğu zaman Cumhurbaşkanı'nın ilgili soruşturma komisyon kuruldu. Darbeyi hem de engellemek için komisyon kuruldu. Ve meclis başkanı, Cumhurbaşkanı yetkilerini aldı. Darbecilere verilmedi. Darbeni 92'de yapan mesela Halk Cephesi'ydi. Halk Cephesi'nin başkanı Ebulfez Elçi Bey'di ama Cumhurbaşkanı olmadı. Sonra seçimler oldu ve Ebulfez Elçi Bey Cumhurbaşkanı seçildi. 93'te Elçi Bey'e karşı darbe olduğu zaman darbeni yapan Suret Hüseyinov Başbakanlığına getirildi. Başbakan. Ama Cumhurbaşkanı tabii ki Meclis Başkanlığı Haydar Aliyev'e verildi. Naxçıvan Meclis Başkanı. Çünkü anayasaya göre Meclis Başkan Yardımcısıydı. Yani sizde ama farklıdır. Genelkurmay Başkanı darbe yapıyor ve onu sürgünden getirip Cemal Gürsel'i Cumhurbaşkanı yapıyor. Bu demokrasi midir? Buna demokrasi mi diyeceğiz? Hukuki mi bir şey diyeceğiz? Buyurun.
Şimdi askeri darbe geldiği anda orada demokrasiyi arayamaz.
Doğru, doğru.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Benim Mehmetçiğimin süngüsünün olduğu her yer Türk vatanıdır. Bu kadar basit. Yani asker askeri darbe yaptığı zaman kullanabileceği her insanı kullanır. Asker çünkü anlamaz. Sivil hayattan anlamaz. Sivilden anlamaz.
Ama Atatürk askerlere tavsiye etmiştir. Ya üniformanızdan gideceksiniz ya siyaset yapacaksınız.
Hayır,
O yüzden meclislerinde öyle bir kural var. Evet.
Söylemek istediğimi anlamadın galiba.
Ne? Hı hı.
Atatürk diyor ki benim askerimin süngüsünün olduğu her yer Türk yurdudur. Yani benim askerim savaşmaktan anlar. Savaşta çok güzel yapar. Anladın mı? Atatürk'ün vurguladığı
Ama askerin siyaset yapmasını siz onaylıyor musunuz? Ben onaylamıyorum.
şimdi asker siyaset